Salça şişelerine çiçek ekerdik ya köyde. Salça şeyine ekliyormuş.
Bine.
Aha.
Bine foto.
Bak içeriği gel çek
Dankjewel.
Vieni, entra, entra, vieni, vieni.
diyor. Bak bedava kahveye de kaptım. Zara'dayız şu an. Bak hiçbirimiz beğenip almayız. Bak şalvara bakın ya. Günaydınlar. Bugün Hollanda'ya gezmeye gidiyoruz. Şu an Belçika'dayız. Yasin'le posta vereceğiz arkadaşlar. Sabahın 9'unda çalışıyoruz. İş yerimizden sipariş var.
Tamam mı?
Siparişleri bu şekilde yolluyoruz. Hadi bakalım Yasin. 2 kutu şöyle sipariş Hollanda'ya. Hadi yolculuk başlasın. Hoş geldiniz bugünümüze. İndik Yasin'le. Her zaman park ettiğimiz yer burası. Tam Rotterdam'ın merkezi.
Evet.
Yalnız bizden var ya vlogger falan olmaz.
Paketimizi verdik önce.
Paket verdik.
Aynen.
Paket vermeyi çekmeyi unuttuk. 2 tane paket siparişimiz vardı. Yasin'le dedik ki zaten gezmeye geleceğiz. Niye posta parası verelim? Şöyle baş başa çocukları kayınvalideme bıraktık.
Aynen.
Bir gezmeye geldik. Hem de iş yaptık. Hem iş hem gezme.
Bir yemek yiyeceğiz şimdi güzel bir.
Ay uzun zamandır kocamla şöyle baş başa keyifli bir gün geçirmemiştim.
Yeni bir yer keşfettik.
Sağ olsun, çok teşekkür ediyorum. Kayınvalidem de dedi çocuklar siz gidin. Aslında onları da davet ettik. Siz gidin keyfinize bakın, ben torunlarımla kalırım dedi. Bakalım Yasin, çok acıkıyorum. Ne yiyeceğiz?
Şimdi özel özel, hepsi özel.
Geldiğimiz ilk mekan burası. Burger yemeye geldik. Hadi Yasin girelim. Ya yılbaşı ağaçları falan. Bu atmosferi. Thank you well. Şöyle güzel bir yere benziyor. Mekan burası. Yine müzik olduğu için benim seslendirmemle izleyeceksiniz bu kısmı. Burada helal sertifikatı var. Yani burada yediğiniz et ürünleri helal sertifikatı oluyor ve Müslümanlar için gönül rahatlığıyla bu mekan seçilebiliyor. Rotterdam'da genelde isterseniz Hollandalı iş yerlerine gidin, isterseniz Müslüman, genelde sertifikatlı oluyor. Çünkü Müslüman toplumunun büyük bir çoğunluğunun yaşadığı yer Rotterdam. O yüzden biz burada gönül rahatlığıyla istediğimiz yerde istediğimiz yemeğimizi yiyebiliyoruz. Burgerler bu şekilde. Ben çok beğendim. Çocuksuz geldiğimizde mi nedir? Tadına doyamadım. Yorumlarını alalım biraz.
Evet, yani şöyle güzel, özel değil ama tekrarlanır.
Abo. Gelinir.
Öyledir. Özeti tam bu.
Güzel güzel.
Güzel.
Yani tam bir burger ama böyle bir özel bir sos.
He, ilk defa yiyoruz.
İşte özel bir ekmek.
Eskiden var ya smash burger. İlk defa yiyoruz.
İşte ay, özel bir içerisinde ne bileyim et. O değil ya ama burger olarak güzel.
Yani güzel.
Yasin de buraya niye gelir diyor biliyor musunuz? Her 10 burgerde bir tane bedava, 2 taneyi tamamladı, o 11.yi alacak.
Bir tane bedava işte. İki tane oldu bile. Aynen.
<laughs> Ben size söyleyeyim yani. Ama güzel gelinir yani.
Gelir gelir.
Kötü değil. Elim dondu arkadaşlar. Bir sonraki mekana gidiyoruz şimdi. Sadece burger aldık. İçecek falan almadık çünkü bir şey daha denemek istiyoruz.
Rotterdam tam bir metropol şehir. <clears throat> Yani içerindeki insanlar, ben birazcık İstanbul'a benzetiyorum. Her türlü insan var ya.
Evet.
Her türlü milletten insan var.
Öğrencisi var, turisti var.
Yani kesinlikle gelinmesi gereken, gezilmesi gereken bir yer. Yani şurada mesela biz çok yürüyüş yaptık eskiden gittiğimde su falan var. Şimdi geleceğimiz sokakta bak Vietnam yemeği, Çin yemeği, aklına ne geliyorsa.
Evet.
Bence burada köpek bile bulursun et olarak. Bulursun, ararsan bulursun.
Maymun bile çıkmış.
Maymun bile çıktı aynen.
Ay soğuktan konuşamıyorum, o kadar soğuk.
Çok soğuk. Tam bir Avrupa sert kış havası var. Evet, Rotterdam West'e geldik. Ben buraya var ya belki 15 senedir gelmiyorum bu taraflara doğru.
En son benimle geldi, tüm tavuk almıştık buradan bir yerden.
Aynen. Burada bir yerde satılıyordu tüm tavuk. Şimdi az kaldı. Mekana geliyoruz.
Yeni bir mekan deniyoruz. Burası da hunharca dolu. Zannedersiniz ki bedava veriyorlar. Yasin şöyle bir numara çekmiş gelmiş. Bu mekan neye benzetebilirsiniz biliyor musunuz? Ben bu mekandayken kendimi Kadıköy'de şöyle öğrencilerin, gençlerin çok takıldığı ama şöyle biraz kalburüstü öğrencilerin çok takıldığı yerler olur ya Kadıköy'de. Öyle bir yere benzettim. Bu şekilde biz ikiye kestirdik aldığımız sandviçleri. Yarı Yasin deniyor, yarı ben deniyorum. O şekilde iki tadı da tatmış oluyoruz. Çok güzeldi. Kesinlikle buraya bir daha gelirim. Fiyat, performans, kalite mükemmeldi. Zaten de kalabalıktan belli oluyor iyi bir mekan olduğu. Buraya kesinlikle gelin. Çok beğendim ben. Ancak içecek almamış benim cimri kocam. Üzerine, hamburgerin üzerine bir de bunu yedim. İçeceksiz. Yanıyorum şu an arkadaşlar. Yanıyorum. Cimri. Arkadaşlar bir türlü çekmeyi <laughs> beceremedi Yasin. O yüzden kamera bende.
Bence gerçekten güzel. Bir de fiyat performans çok iyi.
Güzel. Yasin içecek almadığı için yandım arkadaşlar.
Ekmek, evet, o ekmekler, gördüğünüz ekmekler, yani içindeki malzeme o kadar taze ki tam yoğun tadı var.
Hamburgeri de almadı.
Çok güzel.
Güzeldi, güzeldi.
Fiyatları 8-9 euro arasında. Çok uygun bence. İçecek alamadık zaten. Şimdi içecek almaya gideceğiz.
Ama ekmeğini ben şeye benzettim.
Kesinlikle güzel.
Ben bir poğaça yapıyorum. Bakın Sila yolu 2022-2023'e bakarsanız orada hazırlıkta bir poğaça yapıyorum. Şişemeyen poğaçalarıma benziyordu benim.
Evet benziyor ama güzel ya. Çok ekmeği falan da yapmış.
Onu şimdi yap desen yapamam biliyor musun?
Evet.
Çünkü onun ekmeği buydu işte. Benim yaptığım poğaça. Ay aklıma şey geldi bak. Eskiden salça şişelerine çiçek ekerdik ya köyde. Onu yapmışlar. Resmen onu yapmışlar bakın. İtalyan yeri burası. Bak demek ki İtalya'da da salça şeyine ekiliyormuş.
Bine.
Aa, bak içeriği gel çek diyor.
Bine foto. Dankjewel. Vieni, entra, entra, vieni.
Okey.
Dentro, scusa. Poi le faccio il caffè. Faccio la foto dentro.
Aa.
Fuori.
<laughs> İçeri çek diyor. Bak İtalyan şeyiymiş burası. Nee, dankjewel.
Van de huis, yes.
Ha, okey, tamam. Oo, ikram ediyorlar. İtalyan.
Italiano, sì. Sì, siamo italiani.
Bakın bedava kahveyi de kaptım. Ama çok güzel bir yer. Belçika'ya ilk geldiğimde en yakın arkadaşım İtalya'nın Napoli şehrinden bir kızdı. İsmi Anna. Buradan da Anna'ya selam olsun. Gerçekten İtalyanları çok seviyorum.
Şöyle bir kahve verdi arkadaşlar.
Bedava şirketten.
İtalyan mekan aynen bedava şirketten. İçeriye çekerken adam dedi gel gel dedi buraya dedi. Hemen İtalyan kahvesi veriyorlar.
Güzel.
Dışarıda da var ya bir dolu var. Perişan olduk. İç de ver adamları geri. Ha. Parasını da şey yaparlarsa para yok sende de, tamam mı de?
Vallahi. Ve saçımı bile mi? Şimdi biraz evvel gördünüz. Beyefendi dedi ki Signore gelin içeride için signore dedi.
<laughs>
Yani signore ben oluyorum burada hanımefendi. Bana bir kahve ısmarladılar. Espresso. Aslında büyük kahve ısmarlayacakları dedim içemem ben onu. Espresso olsun.
Bak daha yeni kahve almadın oradan. Ben aldırtmadım.
Evet. Helal para görüyor musun?
İşte bak her şeyin ihtimali. Kocanı dinlemen lazım böyle şeylerde bak.
Allah yazsın. Çok güzel ya gezmek. Ben sosyal olmayı çok seviyorum arkadaşlar. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bak bunu benim gibi yaşayan varsa yorumlara yazsın. Ben bir yere giderim ya. Mesela bir yere gireyim, arkamdan bir sürü kişi girer. Bir yere gideyim, herkes bir şey ikram eder değil mi?
Bereket biz.
Acaba beleşçi mi görünüyorum Yasin?
Evet evet.
Ben aciz mi görünüyorum ben?
Vallahi. <laughs> Ya biz bereketliyiz.
Niye sen?
Geldiğimiz yere bereket getiririz. Kendi evimize getirdiğimiz gibi.
Ay.
Hani o şekildeyiz biz.
Ama yalnız kahve çok güzeldi.
O biçimiz.
İkram ettiler.
İtalya'ya buradan selamlar tüm takipçilerimize.
Vallahi. Benim de ilk geldiğimde şuradan içecek alsaydık Yasin.
Ve buraya inşaat yeri.
İlk geldiğimde Belçika'ya en yakın arkadaşım İtalyan'da çok uzun süre bir arkadaşlığımız devam etti. Maalesef geri taşındı o. Ona da buradan selam olsun. Anna Russo.
Evet, merkeze doğru giderken şöyle güzel binalar var etrafta. Merkezin içinde şurada kilise mi artık neyse şurada. Yola doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Benim ilk domuz yemem o zamandı.
Evet. İlknur'un anlattığı şeyi arkadaşlar şurada bir yerde bir.
Arkadaşlar domuz yememiz derken şöyle yani.
Aynen. Daha önce diyorum.
Biz aslında yeni evlendik. Ben o zaman Türkiye'de okul okuyorum. Buraya gezmeye geldim. Yasin dedi ki seni çok güzel bir yere şey yedirtmeye götüreceğim. Pizza. Neyse pizzayı sipariş ettik. Yedik biz meğerse pizzada domuzmuş. Ama yedikten sonra anladık. Nasıl anladığımızı unuttum.
Arkadaşlar o iki öğünden sonra bir de diyetteyiz. 2026 şu an. O yüzden biraz dikkat ediyoruz.
Evet.
Şu görüntü çok güzel ama ya. Buranın kışları da güzel ya. Sen seviyor musun?
Evet çok. Çok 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 güzel yani.
Ama yine bir çay falan içebileceğimiz olsa Türkiye'deki gibi.
Ne kahve içelim. Kahve içelim mi?
Tamam içelim hadi gel. Hadi çek hadi gel. Sen kahve iç, ben başka bir şey içeceğim, tamam mı?
Bak şu mağazada tamam. Kahve içelim.
Çok kilo aldım ama yine de indirimden birkaç elbise deniyorum. Zara'ya herhalde 4 yıl olmuştur gelmeyeli. Sadece fiziğim ne kadar değişmiş onu test etmek için beğendiğim elbiseleri giydim. Şuna bak, koca karı gibi oldu. Hiç beğenmiyordum. Zara'dayız şu an. Bak hiçbirimiz beğenip almayız. Bak şalvara bakın ya. Yöresel şalvarımızı getirmişler. Bak 50 Euro'dan 20 Euro'ya düşmüş. Bu bizim yöresel köylerimizde giydiğimiz şalvarımız. Bak biz beğenip giymiyoruz. Elin modacısı tasarlayıp onu şimdi satıyor yani. Zaten bu Zara var ya, nerede otantik şehirler, ülkeler onların sembollerini satıyor. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Denediğim hiçbirini beğenmedim. Çünkü hamileliklerimde bile bu kadar kilo almamıştım ben. Doğurduğumda bile daha zayıftım. O yüzden şimdi ölüm orucuna girmem lazım. Kahve molası verelim, Yasin de içecek alsın. Yalnız uzun zamandır şu şekilde dışarıya çıkmadığım için, hep İsa'yla Musa'yla koşturarak yaşadığımız için fiyatları o kadar da takip edememişim. Fiyatlar çok artmış arkadaşlar. Yani dışarıya adımını atman iki kişi 100 euro bence. Çok güzel bir akşam geçirdik Yasin'le baş başa.
Evet, hem işimizi yaptık, hem işimizi yaptık, hem dolaştık, yemek yedik. Güzel bir gün geçirdik.
Yani baş başa kalmayalı uzun zaman olmuştu. Bana çok iyi geldi.
Yani sabah 10'da mı çıktık, 9'da mı çıktık? Öyle bir şey de çıktık.
Evet. Geçinin altından geçelim.
Akşam aynen. Akşam saat şu an 7'ye geliyor. Günübirlik böyle güzel bir gün geçirdik.
Evet. Ne yapacağız? Ay, çok güzel ya. Benim burada fotoğrafımı çek. Toplamda 24 euro şey ödedik arkadaşlar, park yeri. Şimdi şirketin üzerine olduğu için fişle arıyor, fişi de vermiyor. Ne yapacaksın şimdi?
Beni buraya geçiyor.
Aynen. Git fişi iste. Şimdi arıyor Yasin. Nereyse artık orayı. Çok, çok, çok güzel bir günün ardından mental benzinlerimizi de doldurduk. Şöyle romantizm yaşamaya çalışıyorum. Yasin de hiç tepki vermiyor gördüğünüz üzere. Ah ah Yasin, ah Yasin. Sen dayaktan anlarsın Yasin. Evet, benim yakışıklı oğlum. Bugün aldığımız kıyafetler nasıl olmuş? Teyzeleri, amcaları, abileri. Şöyle. Allah'ım nasıl büyüdü, yakışıklı bir şey oldu benim oğlum. Evet, bir şey söylemek istiyor musun takipçilerimize?
Bu ben çok seviyorum bu şeyi.
Hı hı.
Çok güzel görünüyor. Görün.
Aynada bak kendine. Nasıl?
Düğüne hep bunu giyeceğim.
Düğüne.
Evet.
Tamam.
Güzel görünüyor. Şık.
Şık.
Evet.
O ne biçim konuşma la?